Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda alınabilecek en fiyat performans telefonlardan birisi Poco X7 Pro'yu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz ve bütün deneyimlerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Poco X7 Pro'nun fiyatı 21.000 TL ile 20.000 TL arasında değişiyor ve dediğim gibi bu fiyata çok çok mantıklı. Sebeplerini birazdan açıklayacağım. Size eksik gelecek yerlerini açıklayacağım ama genel hatlarıyla fiyat performansın odak noktası. Şimdi ilk önce dış tasarımından baktığımız zaman her zaman söylediğim gibi iPhone 16'nın tasarımını direkt Poco X7 Pro'da görebiliyoruz. Buna ek olarak da sarı modelini alırsanız burada deri görünümlü kauçuk plastik yapı var. Diğer modellerini alırsanız cam görünümlü plastik var. Yan tarafları ise dikey bir yapıyla metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Ağırlığı 195 gram, 8.29 mm'lik ise bir kalınlığı var. Elle tuttuğunuz zaman güzel bir hissiyatı sizlere yaşatıyor. Yani plastik hissiyatını çok fazla vermiyor. Sadece yan taraflarda metal kullanılsaydı biraz daha güzel olabilirdi. Ön tarafa geldiğimiz zaman 6.67 inçlik bir panel var. Bu ekranın çerçeveleri incelik konusunda kesinlikle yeterli. Delikli çentiye de ön kamerayı yerleştirmişler. Şimdi buradaki ekranımız AMOLED olarak geliyor ve 120 Hz'lik ekran yenileme hızını destekliyor. Sürekli açık ekran desteği bulunurken bunun yanında 480 Hz'lik ekran tepkisiyle birlikte oyunlar oynadığınız zaman ya da hızlı bir şekilde tepki almak istediğiniz zaman bunu sizlere sağlayabiliyor. Yani akıcılık konusunda bu ekran bizlere sorun yaşatmıyor. Peki kalite olarak bizlere ne sunuyor? Öncelikle HDR10 Plus, Dolby Vision, DCI Dimming gibi özelliklerle birlikte kalite kısmında bizleri üzmüyor. DCI-P3 renk uzayının da %100'ünü kapsayabiliyor. Bunları genel olarak bir hazneye koyduğumuz zaman şu an orta segmentteki ya da bu fiyattaki çoğu telefonda bu özelliklerin hepsi bir arada bulunmuyor. Parlaklık kısmında ise maksimum tepe parlaklığı 3200 nit. Yani ben güneşte kullandığım zaman ekranı rahat bir şekilde görebildim. Kamerayı açtığım zaman bile rahat rahat fotoğraflar çekebildim. Bunun yanında ekranımız 1080p çözünürlükle birlikte gelirken Corning Gorilla Glass 7i camı var. Bu da dayanıklı bir cam diyebilirim ama yeni çıkan modeller kadar çok çok dayanıklı değil. Üzerinde de fabrika çıkış ekran koruması var. Bunu değiştirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Size kalmış ama çok dayanıklı olduğunu söyleyemem. Genel olarak ekran kısmına baktığımız zaman kaliteli, parlak, AMOLED, akıcı ve dayanıklı diyebiliriz kısmen. Ben 10 üzerinden burada 8 puanı ekran kısmına verebilirim. Kırdığım noktalar 2K çözünürlük yok. Bunun dışında ekranı çok çok dayanıklı değil ve kalite kısmında tabii ki de daha güzel ekranlar olduğu için 10 üzerinden 8 puan diyebilirim. Şimdi batarya kısmına geçtiğimiz zaman burada 6000 mAh'lik yüksek bir bataryaya sahip. Silikon karbon teknolojisiyle birlikte küçük bir alana artık yüksek kapasiteye sahip bataryalar koyabiliyorlar ve bu telefonda da aynısını yapmışlar. Ek olarak da bu telefonu normal gündelik olarak kullandığınız zaman 8 saatlik bir ekran süresini ortalama olarak verebiliyor. Çok oyun oynadığınız zaman maalesef ki bu düşecektir ama normal bir şekilde sosyal medyaya girip haber izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz, video izleyebilirsiniz, film izleyebilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman 8 saatlik bir ekran süresi alabiliyorsunuz ve bence kesinlikle yeterli. Bir günü de rahat bir şekilde çıkartabildiğini söyleyebilirim. Peki ne kadar hızlı şarj oluyor bu telefon? 90 wattlık bir güç desteği var. Çift hücreli bir batarya olduğu için de rahat rahat hızlı bir şekilde şarj Bilirsiniz. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bu batarya kolay kolay pil sağlığını kaybetmeyecektir. Çünkü çift hücreli olduğu için çift kanaldan direkt şarj ediyor ve bir anda 90 Watt'ı bu telefon aslına baktığınız zaman vermiyor. Peki ne kadar süre içerisinde şarj oluyor? Yani 45 dakikalık bir ortalama süresi var. Bu da normal bir telefon için bence yeterli. Yani Apple kısmına baktığımız zaman 1,5 saat, 2 saatlere çıkan şarj süreleri var. Burada bence 45 dakikanın mükemmel bir değer olduğunu düşünüyorum. Peki kablosuz şarj desteği var mı? Yani aslında baktığınız zaman bunu da beklemek biraz saçma olur. Kablosuz şarj desteği de maalesef ki yok. Peki buraya 10 üzerinden kaç veriyorum? Yani 10 üzerinden kablosuz şarj desteği olmadığı için, bir de 120 Watt vesaire olmadığı için 6000 mAh'de idare ettiği için 10 üzerinden 8.5 falan verebilirim. Yani 9 da olabilir ama 8.5 olmasını tercih ederim. Kamera kısmına geldiğimiz zaman da şimdi iki tane arka tarafta kamera sensörü var. Bir ana kamera var, bir de geniş açı kamerası var. Ana kameraya baktığımız zaman burada 50 megapiksel derinde 0.5 inçlik bir kamera sensörü olarak geliyor. Şimdi boyutu küçük olduğu için ışıkları fazla alamadığını düşüneceksiniz. Lakin diyafram açıklığı f1.5 olduğu için bunun sayesinde ışığı biraz daha fazla alabiliyor. Yani kısaca geceleri beklentinizi karşılayabiliyor. OIS desteği de var. Bununla birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Lakin koştuğunuz zaman yani biraz sarsılmayı maalesef ki videolara yansıtıyor. Ama normal yürürseniz kesinlikle videolarda titreşim olmadan yine video kayıtları alabilirsiniz. Gündüzleri zaten başarılı. Gecede fotoğraflarda kesinlikle idare ediyor. Geceleri videolarda eğer ki çok ışıksız bir alandaysanız yani çok yüksek performans vermiyor ama ışıklı alan varsa güzel bir performans verebiliyor. İkinci kamerasına geldiğimiz zaman 8 megapiksel derinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu kamera sensörü gündüzleri ne kadar yeterli olsa da geceye geldiğimiz zaman maalesef ki güzel bir performans veremiyor. Arka tarafta ayrıca 4K'da 60 FPS desteği, HDR 10 Plus desteği ve HDR 10 bit log kayıt desteği bulunduğu için, üzerine bir de ekran bunu desteklediği için yani kaliteli videoları özellikle gündüzleri daha başarılı oluyor burada. Geceleri kamera sensörü çok çok büyük olmadığı için bunu tam anlamıyla yakalayamıyoruz. Yani genel olarak baktığımız zaman ben kamera kısmının çok çok kaliteli içerikler çekmeyeceksiniz yeterli olacağını düşünüyorum. Geniş açı kamerası da maalesef ki tam tam istediğim performansı vermiyor. Ön kameraya geldiğimiz zaman 20 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. 0.25 inçlik bu kamera sensörü EIS desteğiyle birlikte geliyor. Yani videolar kısmında titreşimleri engelleyebiliyor. Standart bir Xiaomi'nin ön kamerası olduğunu söyleyebilirim. Gündüzleri idare eder, geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. 1080p'de 30 FPS desteği bulunuyor. Şimdi 10 üzerinden bir puan vermek gerekirse de 10 üzerinden 6'yı veriyorum. Ana kamerası çok yüksek performans vermesi de idare eder dediğim gibi ama geniş açı ve ön kamera burada biraz bizi geriye atıyor. İşlemci kısmında süper bir işlemci var. MediaTek Dimensity 8400 Ultra işlemcisi. Bu işlemci nasıl bir işlemci? Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi maksimum frekansı 3.25 GHz. Transistör arasındaki mesafe 4 nanometre ve ek olarak Dimensity'nin çıkardığı en iyi işlemcinin bir tık altı performans veren bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Poco X6 Pro'da 8300 Ultra modeli vardı. Bunda da 8400 Ultra işlemcisi. Ayrıca içerisinde UFS 4.0 depolama biçimi ve LPDDR5X RAM tipi var. Genel olarak da bu donanımı ele aldığımız zaman şöyle bir Güzel bir performans verebiliyor. Yani oyun arkasında en düşük ayarlarda PUBG'de 120 FPS alabiliyorsunuz. En yüksek ayarları çıktığınız zaman ise çoğu oyunda rahat bir şekilde 60 FPS'i rahat bir şekilde verebiliyor. Arayüzde kesinlikle sorun yaratmayacaktır. Uzun yıllar boyunca donma kasma olmadan kullanacaksınızdır. Zorlayıcı bir işlem yapmak isterseniz de bu telefon yine bunun altından rahat bir şekilde kalkacak. Soğutma sisteminde ise 3D Ice Loop soğutma sistemi var. Yani telefon ne kadar soğutulsa da çok çok zorlandığı zaman maalesef ki ısınıyor ve elinizi rahatsız ediyor. Özellikle şarjdayken telefonla oynarsanız baya baya ısındığını söyleyebilirim. Puanlarından da bahsetmek gerekirse Antutu 10 kısmında 1 milyon 700 bin puanlar alıyor. Geekbench 6 skorlarında ise tekli çekirdekte 1570, çoklu çekirdekte ise 6000 puanları alabiliyor. Genel olarak da 10 üzerinden işlemciye bir puan vermek gerekirse yine burada 8.5 puanlık bir puanı verebilirim. İçerisinde çünkü yapay zeka destekleri tam anlamıyla bulunmuyor. Var ama tam anlamıyla değil. Bunun dışında daha güzel işlemciler olduğu için 10 üzerinden 10'u tam olarak veremiyorum. 5G desteği var. Hat çekmeme sorunu yaşatmadı. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6, NFC ve kızılötesi sensör var. Bunun yanında Bluetooth desteği 6.0 olarak geliyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Yani telefonu suya sokup çıkartabilirsiniz rahat bir şekilde. Çünkü IP68 sertifikası ile birlikte geliyor. Ses kısmında ise çift hoparlörü var. Dolby Atmos desteği ve Hi-Res ses sertifikası ile zaten aslında kendini kanıtlıyor. Duyduğunuz zaman da basların ve tizlerin net geldiğini göreceksiniz. Ses yüksekliğini de bence idare edeceğini söyleyebilirim. Buradan güvenlik kısmına geçtiğimiz zaman parmak izi okuyucusu ekranın altından direkt isterseniz de yüz tanıma ile ekran kilidinizi okutturabilirsiniz. Bunlar da yine tıkır tıkır çalışıyor. Kutusundan bütün aparatları çıkıyor. 90 wattlık güç adaptörü, USB Type-C ara kablosu, arka kapak kılıfı ve ekran koruyucusu. Yani gidip de ekstra bir şey almanıza gerek kalmıyor. Peki bu telefon kaç yıl güncelleme alacak? Yani bunun hakkında tam bir bilgi bulunmuyor baktığınız zaman. Yani ben en az 3-4 sene alacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi resmi olarak bir şey yazılmamış. Yeni gelen telefonlarda 4 yıl güncelleme garantisi var. Buna da büyük ihtimalle 3-4 sene rahat bir şekilde güncelleme vereceklerdir. SIM kartı olarak ise çift SIM kartı kullanabilirsiniz. Maalesef ki hafıza kartı desteği yok. eSIM desteğinin de olmadığını sizlere söyleyebilirim. Genel olarak da telefona baktığımız zaman 20.000 TL bence alınabilecek en en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Asıl amacınız kamera değilse ekran, batarya ve işlemcisi bu telefon direkt bunu sağlayabiliyor. Ama kamerayla çok fazla işiniz varsa Samsung Galaxy S24 Fan Edition, Xiaomi 14T gibi modelleri de seçebilirsiniz. Yani onların kamerası bu telefona nazaran biraz daha güzel bir performans veriyor. Diğer özellikleri de zaten birbirine aslına baktığınız zaman dengeliyor. Bunun yanında arka kapak ve yan taraflar metal ve cam olsaydı hissiyat olarak daha güzel hissettirebilirdi. Yani telefona bir aslına baktığınız zaman eksi bulamıyorum. Sadece tek kötü yanı geniş açı kamerası ve ön kamerası. Yani ana kamerası da ultra düzey performans vermesi de idare ediyor. Peki sizlere sorayım, X7 Pro sizce alınır mı? Yorumlar kısmına bekliyorum. Yani şu nedenden dolayı alınır, şu nedenden dolayı alınmaz diye yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bunun dışında videoyu gelin kapatalım. Bu tarz videoların devamı için ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.